Güreşiyorlar, güreşiyorlar orada.
Hayır bak baba.
Nerede?
Bak buraya.
Oo! <laughs> Evet, onları da göstereceğim şimdi arkadaşlara. Sen bir merhaba desene önce. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Biz, biz gidiyoruz şimdi dedelerin evine.
Evet.
Onun için de vedalaşıyoruz, e, vedalaşıyoruz buradaki arkadaşlarla.
Evet.
Evet.
Değil mi?
Ben hepsini buraya.
Ben sen hepsini, ama bu senin bu kıyafetin bir enteresan olmuş Elif. Altında ayakkabılar, evin içinde geziyorsun ayakkabılarla. Altındaki şort çok kısa, bunun altında hiç görünmüyor. Şöyle aç. Aa bak arkadaşlar, evet bugün almıştık bunu da. İyi, bunu giydiğin güzel olmuş ama.
Çünkü güneş var, çok sıcak. Güneş yok, çok soğuk.
Evet, şu anda biraz soğuk arkadaşlar, dışarısı serin.
Çok enteresan hava.
Biz şimdi e, biz şimdi şeylerle, ufaklıklarla vedalaşıyoruz. Onun için dedik giderken onları da gösterelim. Biz e, bir gece, belki iki gece e, Elif'in dedesi geliyor.
Evet.
Evet. O, o, kadar, o kadar çok evet.
E, bir hafta sonra. Onların Antalya'da bir evi var. O evlerine gideceğiz. Orada biraz düzenleyeceğiz, hazırlayacağız orayı. Orada kalacağız. E, onun için oraya gideceğimiz için de burayı böyle <laughs> doldurduk yemekle. Lera biraz abartmış ama biraz fazla koymuşsun Lera. Çok fazla bu.
Fazla değil
Bir, bir gecede ne yiyecek tek başına Alina yiyor. Ha, bakar mısınız ama artık arkadaşlar bunlar, bunlar artık hiç yerlerinde durmuyorlar. Abi nereye geziyorsun bu kadar, bana söyler misin? Artık bunlar hiç yerlerinde durmuyorlar. Bir oraya bir buraya gezip duruyorlar. Bakın bak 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 neredeler, bak bak bak. Şimdi görüyor musunuz? Şimdi kapıyı açsam hemen dışarıya doğru çıkıyorlar.
Evet.
Bu sadece bir gün içinde bu kadar değişti bunların hali. Bu kadar bu kadar hareketli değillerdi. Bir gün içinde böyle hareketli oldular. Alina canım bak biz gidiyoruz. İyi bak yavrularına, tamam mı? İyi bak yavrularına, onları hiç üzme. Oldu mu canım? Gidiyoruz. Belki yarın, belki yarından da yakın gelebiliriz. Ya büyük ihtimalle e, yarın geleceğiz ama yine de garanti olsun diye böyle fazla koyduk. Ve bir arkadaşım ve, ve arkadaşımıza e, evet Elif istiyor aslında minişleri de götürelim diye.
Hadi Alina alalım. Ama de var ki de.
<laughs> Arkadaşımıza da verdik anahtarımızı. Belki bir aksilik olur, bir şey olur diye.
Hmm, ben size çok.
O da bakacak. Cum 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 çok seviyorsun da o kadar da parçalama, dur bakayım. Dur bakayım bir gelecek. Anam dışına bak sen.
Aslında bak.
Arkadaşlar artık hepsi çok cana yakın oldu. Böyle bu kadar değillerdi. Böyle biraz korkak geziyorlardı. Artık hiç korkmuyorlar. Evin altını üstünü birbirine getiriyorlar. Merhaba de bakayım arkadaşlara. Evin altını üstünü birbirine getiriyorlar.
Anneciğim.
Alina <laughs> yavaş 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 düştü. Bak, bakar mısın düşüşlere bak bak. Şuna bak şuna bak.
Dikkat et.
<laughs> Kendisi düştü, ben yapmadım.
Bu benim.
He?
Bu benim.
O siyah onun.
E bu beni.
En şu en minikleri de benim. En yaramazları da bu şu anda.
O, bak bak kaka kaka yapıyor.
En minikleri de. O yeni yeni kumu yeni kumu sevdi demek ki o. Yeni kumu sevdi o orada, onun için kaka yapıyor.
Kaka kaka yapıyor.
<laughs> Lera, başka gösterecek bir şey bulamadın mı?
Ama çok enteresan.
Alina, biz de bir gitseydik de ondan sonra yapsaydın ne yapacaksan.
Bak bak, surata bak, surata bak.
Biz gidiyorduk şimdi, ondan sonra yapsaydın. He? Hocam bak bak, üçü de geldiler, üçü de.
Evet.
Arkadaşlar biz de sizleri çok seviyoruz. Yazıyorsunuz, ben yan taraftan bir taraftan görüyorum, bir taraftan da konuşmaya çalışıyorum. Biz de sizleri çok seviyoruz gerçekten. Ee, bakalım yakında düşündüğümüz bir şeyler var böyle bir görüşmek için, buluşmak için. İnşallah onları da böyle bir şeye geçireceğim. Faaliyete geçireceğim. Bakar mısın? Anam, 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 anam.
A, krokodil sadece.
Lera, teşekkür ediyorum. Çok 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 kibarsın, teşekkür ediyorum.
Krokodil baba, normal.
Bak bak bak, alo alo alo, şuna bakar mısın? Benim benimki bu değil, benimki bu değil.
Krokodil, krokodil.
Nerede benimki?
Bu benim.
O seninki, o siyah olan.
Bu erkek.
Bu benim.
Hayır, üçü de dişi. Yüzde yüz üçü de dişi. Bak. Hah, o o seninki Lera.
Kız, kız. Bu benim.
Hayır, bu Elif'inki.
Nu beraber.
Sana bu kaldı, o minik, o minik, ha, bu da benimki.
Evet, evet.
Ben de bu miniyi çok seviyorum. Bakar mısınız arkadaşlar?
Kız.
Öbür ikisinin, öbür ikisinin yarısı kadar bu.
Tamam, dur, erkek bu.
Şu ufaklık öbür ikisinin yarısı kadar. Önceden çok miyaklıyordu. <laughs> Ben elime aldığımda artık miyaklamıyor.
Al.
Ne var? Bakışlara bak, bakışlara. Bakışlara bakar mısınız? Bakışlara bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne tatlı bir şeysin sen böyle. He? Ne tatlı bir şeysin sen. Ben şöyle diyeceğim arkadaşlar bundan sonra.
Erkek.
Hayır, dişi. Bir siyah olan Elif'inki. En küçük, en, hayır, siyah olan Elif'inki.
Benim, benim. Beraber. Elif'in benim.
Olmaz öyle beraber.
Neden?
Ortanca kimin? O sahipsiz mi bu zavallı?
O, baba, bu, bu, bu gerçekten senin.
Bu zavallı sahipli, sahipsiz mi? <laughs> Alina, Alina'dan bahsetmiyorum.
<laughs> Bu.
Hayır, isim verirken bunlara bir isim söyleyeceğiz. Hayır, bunlara bir isim söyleyeceğiz isim verirken.
Alina senin.
Bak bak. Bu diyeceğim ki bu Elif'in. Tamam mı Lera? Siyah olan. Bu Elif'in.
Hayır.
Evet. Ortanca senin. Şu siyahlı beyazlı olan senin. Bu Lera'nın. Ufaklık olan da benim. Nerede ufaklık?
Bu benim değil.
<laughs> Bu, bu, bu Lera.
<laughs> Ufaklık dur dur bir saniye.
Bu <laughs> ufaklık olan da benim.
Ufaklık burada.
Bu da ufaklık arkadaşlar. Bu da benimki. Artık hiç durmuyorlar arkadaşlar.
Bu sesini.
Bıktırıyor, bıktırıyorlar inanın bana. Hiç böyle sabit duramıyorlar hiçbir yerde. Bak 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 bak.
Aa, şimdi kaka yapalım.
Alina meşgul şu anda. Alina meşgul şu anda. Şimdi bu arkadaşlar şu ufaklık benim.
Bu da.
Bence biz önce benimkine bir isim seçelim. Böyle isimleri ayrı ayrı söyleyelim ya. Bence önce benimkine bir isim seçelim.
Hayır, o da benimkine.
Sen ona Yıldız dedin. Belki arkadaşlar da hemfikir olacak Yıldız demenle. He?
Bu Yıldız?
Evet.
Hayır.
Mila.
Mila mı dedin?
Mira.
Evet, Mila.
Mila mı dedin sen ona?
Mira, bu yıldız.
Hı.
This.
O da Yıldız. Benimki, benimkine isim yok da. Benimkine isim arkadaşlar söyleyecekler. Ben onların içinden seçeceğim. Arkadaşlar bu videonun altına yazın lütfen. Ee, söyleyin. Bu videonun altına yazın. Ben ona bir isim yazdıklarınızdan bir tanesini seçeyim. Hiç olmazsa benimkinin ismi belli olsun. Bakar mısınız şuna ya? Ne kadar gözlerin güzelliğine bakın. Mavi mavi gözleri bak Lera.
Evet, mavi.
Mavi mavi bunun gözleri. Bir tanesinin gözleri böyle <laughs> nasıl düştü gördün. Kendi kendine düştü.
Evet.
Ha, yürürken yürü. Evet, bunun böyle bir şeyi var. Hep yukarılara tırmanmaya çalışıyor.
Yürürken, yürürken atıverdi kendini gerisin geriye.
Aa, yesin yesin.
Yok canım, burada süt yok, hiç emme boşuna. Burada burada süt bulamazsın. Hiç e- emme boşuna. Orada hiçbir şey çıkmaz. Bak bak gördün mü bak, o hemen bak yukarılara çıkmaya çalışıyor.
Evet.
İstesin.
Bujimka.
Oğlum çok güzelsiniz siz ya. Çok güzelsiniz siz ya. Dur arkadaşlar.
Hadi beraber gidelim.
Ha?
<laughs> Beraber.
Aslında bunları da götürelim istiyoruz ama ya sanki çok uzak bir yere gidiyoruz.
Aa.
Yani bir kilometre uzağa gidiyoruz.
Evet.
Yarın gene yarın gene geliriz çok istiyorsanız ee, şey yaparız.
Tabii.
Ama işimiz var işte, çok koşturacağız onun için.
Bak kaka kaka yapalım.
Lera teşekkür ediyorum. Sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum.
Baba bu senin kedi Alina.
Ha?
Şey, Alina senin kedi.
Alina kesin benim. Bak bak kafa bunlar <laughs> bakar mısın?
Buyurun. Baba buyurun.
Kafaları şey ayakta tutamıyorlar biliyor musun? Kafa böyle sallanıyor bak böyle.
Evet.
Böyle tutamıyorlar kafaları yani o kadar.
Baba.
İyi de canım oraya nereye gidiyorsun sorabilir miyim? Oraya nereye gidiyorsun? He? Orada ne var? Sorabilir miyim sana?
Bana gel.
He? Orada ne var?
Bana gel.
Sorabilir miyim sana? Anam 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 anam. Hadi arkadaşlar yazın isimleri, ben sonra kolunu ay kolunu kolunu sıkma kızım, kolunu sıkma.
Da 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 da. Ben sıkmayacağım.
Ben sonra okuyacağım bunların hepsini.
Ah dur bir saniye.
Maviş, e, ufaklık, minnoş, boncuk, ponçik, cesur, duman. Evet bunlar ama şey değil.
Hadi ben.
Kız dişi arkadaşlar, dişi erkek değil.
Aa, ne?
Dişi olduğu için ona göre isimler yazın.
Aa, tabii.
Üç kız.
Kız kız küçük kız. <laughs> Ona göre isimler yazın.
Ay yavaş yavaş.
Bir de söyledim değil mi hangisine seçtiğimizi? Şimdi en ufak olanına şu.
Bu senin.
Alina'ya benzeyen en küçük olanına.
Bu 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 senin, bu anne, ne bu benim siyahım.
Benim benim kedi. Bu benim kedi. Bu benim kediye seçiyoruz. Siyah da senin, evet. Bakar mısın ya? En şımarığı da bu. En ufak ama en şımarık.
Evet.
Canım benim ya, canım benim. Şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak. Anam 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 anam. Pembe pembe dudaklar. <laughs> Yerim ben seni be. Yerim ben seni. Arkadaşlar yazın yazın. Hepsini okuyacağım. Cücük, <laughs> cücük güzel isim olmuş. Cücük yazmışlar. Minok.
Minok.
Minok, Çakıl. E, Puki.
Merhaba Mino.
Puki, Puki güzel.
Puki. Puki güzel değil mi?
Evet, Puki.
Puki değişik.
Merhaba Poki.
Puki.
Puki, arka, Puki yazmışlar.
Baba bilmiyorum Rusça Puki.
Puki hayır.
Ga.
Öyle mi? Aa, gerek yok.
O beni ya.
<laughs> O şimdi o şimdi süt emmeye çalışıyor Elif. Hiç boşuna uğraşma, orada bulamazsın. <laughs> Uzay, Ponçik, Puki, Poli.
Poki.
Puki, Puki demişler. <laughs> Bir arkadaş Puki demiş.
Puki, Puki güzel.
E, e,
Poli güzel.
Poki, Poki.
Erik, Erik yazmış bir tanesi.
Çok güzel.
Tiki, Almina, Ponçik,
Tiki güzel.
Aa!
Rosa, Prenses yazmış.
Çalışma.
Bella.
Hepsi güzel.
O da, o da söylüyor.
Bella, Pofuduk. O da güzel.
O da güzel.
Kızım ısıttırma, ısırmasın ya. Niye ısırtıyorsun? Isırmasın.
Hepsi güzel.
Hepsi çok güzeldi arkadaşlar. Ben işte bu yazdıklarınızın içinden daha sonra yeni yorumlara düşecek ya bunların.
Ben beğendim Poki.
Oradan bakacağım. E, oradan bakacağım, bir tanesini seçeceğim. Bakalım hangisini. Bir tanesini değil. Hatta şöyle de yapabiliriz. Birkaç tane oradan seçerim. Sonra onların üzerinden sizinle yeniden bir daha konuşuruz. Bir tanesine en çok hangisine gelirse şey e, beğendim, like sizden onu seçeriz isim olarak.
Bak Mila. Süt.
Mirasit.
O, o yakaladı. O yakaladı. Ya gözlerin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Şu gözlerin güzelliğine bakın. Heh, tutun tutun aman düşersin. Arkadaşlar artık hiç korkmuyorlar. Bir oraya Maşuk diyemem. Maşuk erkek ismi arkadaşlar. Maşuk yazmışsınız. Minik, yaramaz, paticik paticik de koymayalım ya. Üzülüyoruz paticik. Aklımıza geldikçe. Paticik koymayalım. Prenses, minnoş, maviş, oy, e, minnoş, patırdık.
Prenses. Wow. Merhaba prenses.
Lena, Misha, Minnak. İbiş. <laughs> İbiş de çok güzel bir isim.
Çok güzel. Hepsi çok güzel.
Ama erkek erkek ismi ama İbiş arkadaşlar. Kedileri vermeyin. Evet biz de istemiyoruz da arkadaşlar. Dört tane. Şu anda bile ne kadar böyle anlatamam size. Evin üstüne altın üstüne getiriyorlar.
Olmaz, olmaz.
Çok zor arkadaşlar, çok zor. Ama biz yani onları ver, yani verirsek de zaten bizden daha iyi bakacak birine veririz. Siz hiç merak etmeyin.
Buraya.
Yani verebilir miyiz? Şu anda veremem mesela. Şu anda bana deseniz ki şu ikisini verelim hadi birisine, veremem. Ama ileride bakacağız. Yani duruma göre bakacağız. İki tanesini vermemiz lazım.
Şimdi çok küçük bakalım.
İki tanesini vermemiz lazım arkadaşlar. Çok zor yani dört tane kediye biz bakama, bakamayız yani öyle gibi geliyor. Ama ileriye göre bakacağız. Ha ne oldu? İkisine de böyle çok güvenecek birilerini bulamadık. O zaman vermeyiz. Yani mecbur kalırsak bakarız tabii. Ama mümkünse lütfen <laughs> dört tane kedi olmasın evde.
Evet.
İki tane bile çok. Ya ne ısırıyorsun? Ben seni ısırıyor muyum he? Ben seni ısırıyor muyum? Ben seni ne zaman ısırdım? Isıttırma Elif, bayağı ısırıyor. <laughs> Ciddi söylüyorum, bayağı ısırıyor. Ufak ama. Bak. Bak. Puki. Puki. <laughs> Puki. Puki.
Çok, çok güzel.
Arkadaşlar.
Puki çok güzel. Bu Puki.
Puki, Puki'yi ben de sevdim. Hayır yok, öyle yok, öyle yok. Ben, ben onların içinden seçeceğim.
Bekle, bekle, bekle. Bekle.
Ben onların içinden seçeceğim arkadaşlar. Ondan sonra beraber karar vereceğiz.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ali da olacak Puki. Puki.
Alina, Alina Puki. Bir Alina bir Puki. Hadi.
Ali da Puki.
Hadi ben gitmiyorum ya. Ben bu ufaklıktan ayrılamayacağım. Siz gidin, bay bay.
Bye bye.
<laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Arkadaşlar e, isimlerinizi bugün okuyamadım. E, ama yarın gene canlı yayın yapacağım.
Du, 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 du.
Yarın okurum isimlerinizi. İnşallah yapacağım yani bir aksilik olmazsa. Yarın okurum isimlerinizi. Sizleri çok seviyoruz. Biz gidelim artık. Heh, bak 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 bak. Hem küçüksün hem de sen emmiyorsun. Bak ikisi de emmeye başlamışlar. Sen burada kalmışsın. Hadi hemen sokul araya. Sokul şuradan aralara bir yere. Sokul. Sok kafayı. Öyle sokmazsan kafayı kalırsın aç. Bak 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 gidiyor öbür tarafa. Sok kafayı, sok oraya. Aferin aferin. Gördün mü bak nasıl soktu kafayı oraya. Aferin aferin aferin. Heh, heh böyle işte. Böyle işte. <laughs> Arkadaşlar e, küçük, ufaklığa isimler yazmayı ihmal etmeyin. Yazın onları, okuyacağız sonra. Babacığım sen yoksa o şortunu da mı değiştirseydin ya altında? Üşümez misin böyle?
Ha, araba normal.
Arabaya kadar normal değil mi?
Beş dakika.
Hadi. Arkadaşlara bay bay.
Bye bye.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Belki belki şimdi dedenin evinde de boş ev ama. <laughs> Yani boş sayılır. İçeride sadece bir tane divan var. Biz sadece o divanda yatacağız bu gece.
Bye bye.
<laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Vallahi çok zor kapatmak ama gitmemiz lazım. İşimiz çok çünkü. Kocaman öpücük size.
Bye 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 bye. Görüşürüz.
Kocaman öpücük. Kocaman öpücük.